Belli ölçülerde deliyim. <laughs> Ben Akif yanlış bir şey söylediyse tenkit edemez miyim? Bu nasıl şey? Böyle anlayış mı olur? Bu taassup. Bu taassup. Yunan'a, Yunan'la ırk için mi dövüşsün? Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmirler diyorsun İstiklal Marşı'nda. Bunlar hiç düşünmemişler. 80 sene sonra Yunan'a hala Sakarya'dan mı ediyorsun da korkma diye başlatıyorsun niye korkacağım lan? Dünya benden korksun. Sen be mi? Yani Mehmet Akif. Sen sen. Peki.